Kerem Bürsin ile HAFSANUR SANCAKTUTAN ikilisi, ERKENCİ Kuş ve Sen Çal Kapımı etkisi yaratabilir.
Bugün bir Kerem Bürsin havuzdan çıktığında bazı kızların gözü kamaşır.
Kanal D ekranında yaz döneminde yayınlanacak olan dizilerden birisi de Ya Çok Severse ismiyle izleyicilerin karşısına çıkacak.
Onu öğreten Kerem Bürsin.
Daha önce, Gün Işığım adıyla duyurulan projede isim değişikliği yaşandı.
Senin de sohbet devam. Aklından ne geçiyor acaba? Bir alt yazı olsaymış.
Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan hayranları heyecanla yeni dizi Ya Çok Severse'yi bekliyor. Türk dizileri arasında yurt dışında en çok sevilen yapımlar genellikle romantik komedi hikayeleri oluyor. Erkenci Kuş dizisi bu anlamda büyük bir imza atmış ve Türk dizi sektörüne çok önemli kazanımlar getirmişti.
Nasıl? Çok şık değil mi?
Hem Can Yaman hem de Demet Özdemir, bu projeden sonra yurt dışında çok geniş kitlelere hitap etme fırsatı buldu. Benzer şekilde romantik komedi alanında çığır açan projelerden birisi de Sen Çal Kapımı oldu.
Parlamam var mı beni?
Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisinin başrolünde yer aldığı bu dizi de hem ülkemizde hem de yurt dışında çok büyük kitlelere
Efendim?
Şömineye dikkat et, yanıyorsun.
ulaştı.
Ha, sen de yakıyorsun.
Hem Erkenci Kuş hem de Sen Çal Kapımı dizileri aynı zamanda romantik komedi hikayelerinin Türkiye'de uzun süreli olabileceğini de ortaya koyan projelerdi. İşte bu noktada Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan ikilisinin başrolünde yer alacağı Ya Çok Severse isimli romantik komedi dizisinin de çok başarılı bir süreç geçirme ihtimali bulunuyor. Zaten Kerem Bürsin hayranları uzun süredir yeni televizyon dizisini bekliyordu.
Sevmiyorum. Bence büyük bir şelalenin altında ıslanıyordur.
Oyuncunun 2021 yılında final yapan Sen Çal Kapımı'nın ardından 2 yıllık süre geçtiği için hayranları yeni proje istiyordu.
Özgürlük bu işte.
Oyuncu, yeni dizisi ile bir kez daha romantik komedi hikayesiyle hayranlarının karşısına çıkacak.
Kesin bahçesindeki helikopterin pervanesiyle aşırı ferahlıyordur.
Hafsanur Sancaktutan da son dönemin öne çıkan genç kadın oyuncularından ve romantik komedi anlamında ikinci kez kamera karşısına geçmiş olacak.
Doğru. Aşırı ferahlıyorum ama düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar.
Gülperi, Aşk Ağlatır, Son Yaz, Darmaduman isimli televizyon projeleri hep drama ağırlıklıydı. Disney Plus'ta yayınlanan Dünya ile Benim Aramda'dan sonra oyuncu yeniden romantik komedi hikayesinin parçası olacak. Kerem Bürsin ile Hafsanur Sancaktutan ikilisinin uyumu ve enerjisi de hem ülkemizdeki hem de yurt dışındaki dizi hayranları tarafından çok merak ediliyor.
Ya yani insan bir öğlene kadar, öğlene kadar karnına uyar ya. Ben bunu çekmek zorunda mıyım? Ha?
Merak ediyorum. Kerem Bürsin geliyor.
Kerem Bürsin'in bu sıcakta burada ne işi var? O şimdi buzlarla dolu jacuzzi.
Hava o kadar sıcak ki.